1 Aralık Perşembe, Bir Gün. Feray Aytekin Aydoğan. Ücretsiz okul yemeği ve eğitim desteği mücadelesi. 1-3 Aralık 2021'de gerçekleşen 20. Milli Eğitim Şurası ile neyin amaçlandığı ve hangi adımların hayata geçirileceği çok açıktı. Şura, meclis muhalefetinin, muhalefetin önemli bir bölümünün ve eğitim örgütlerinin büyük çoğunluğunun yeterince gündemi olmadı ve atı alan Üsküdar'ı geçti. 20. Eğitim Şurası'nın karar alma şekli, hazırlanışı ve hazırlık için geçen süre dikkate alındığında bundan öncekilerden farklı olduğu, var olan güncel eğitim sorunlarını tartışmak, çözüm üretmek yerine siyasi iktidarın beklentileri ve hedefleriyle uyumlu şekilde belirlenmiş olduğu oldukça netti. Örneğin salgının ve etkilerinin ciddi bir şekilde yaşanmaya devam ettiği bir süreçte, salgının şura gündemleri içerisine alınmasına dahi ihtiyaç duyulmadı. Gündemlerin birincisi okul öncesi din eğitiminin kalıcı hale getirilmesi, yaygınlaştırılması ve zorunlu eğitim kapsamına alınmasıydı. Bu adım önce 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında 5 yaşta okul öncesi eğitimin zorunlu eğitim kapsamına alınacağı ve alternatif modellerin oluşturulacağı belirtilerek yer aldı. Sonra da tavsiye kararlar arasına girdi. Alternatif model toplum temelli kurum olarak ifade edildi. Toplum temelli kurumlarsa Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı 4-6 yaş arası kurslar, belediyelerce açılan kreşler ve derneklerce açılan kreşleri kapsıyor. Dernekler, STK'lar denildiğinde ilk aklımıza gelenlerin 20 yıllık deneyimimize dayanarak cemaatlerin, dini yapıların açtığı yerler olduğunu artık biliyoruz. Okul öncesinde büyük başarıya imza attık diyerek yapılan açıklamalardaysa bu büyük başarının en önemli bölümünün %153,4 oranında bir artışla bu yapılarda gerçekleştiği MEB istatistiklerinde yer aldı. 2021-22 eğitim öğretim yılında toplum temelli kurumlarda öğrenim gören öğrenci sayısı 127.258'e ulaştı. O şuranın ikinci gündemi ise mesleki eğitim başlığıydı. Mesleki eğitimle piyasa arasında kurulan ilişki, organize sanayi bölgelerine yeni okulların açılacağının müjde olarak duyurulması, çocuklarımızın eğitim hakkının nasıl ihlal edildiğini ve edileceğini şura öncesi de bize göstermekteydi. Şura ile meslek liselerinin okul özelliğinin tamamen kaldırılması, okulların çıraklık eğitim merkezlerine dönüştürülmesi, sınıfsal olarak en yoksul ailelerin çocuklarının okuduğu meslek liselerindeki öğrencilerin ucuz iş gücü olarak görülmesi ve çocuk işçiliğinin yaygınlaştırılması amaçlanıyordu. Ve bir yıldan kısa bir süre içerisinde bu amaca da ulaşıldı.
MESEM adı altındaki mesleki eğitim merkezlerinde çocuk işçi haline getirilen örgün eğitim istatistiklerinde ise büyük bir yalana imza atılarak okulda görünen çocuk sayısı ilk 10 ay içerisinde 1 milyonu aştı. Bizim vergilerimizle bizim çocuklarımız asgari ücretin %30'u karşılığında sermaye için bedava iş gücü haline getirildi. Şuranın üçüncü temel gündemi ise öğretmenlik meslek kanunuydu. Siyasi iktidarın hedefleriyle uyumlu, kamusal hizmet üreten, kamu emekçisi değil, siyasi iktidarın memuru haline getirilen, ücretleri farklılaştırılarak birlikte hareket etmeyi engelleyen koşulları yaratarak, örgütlü mücadeleden uzak, esnek, güvencesiz çalışmaya itiraz etmeyen, mesleğin önüne konulan sıfatlarla eğitimi, öğretmeni piyasalaştırmanın bir aracı haline getiren bir öğretmen profili yaratmak amaçlanıyordu. Kanun da Şura'nın hemen sonrasında 3 Şubat 2022'de yasalaştı. Amaçlanan hiçbir gündem şaşırtıcı değildi. Mesele yapılmaya çalışılanı engellemek, çocukların kamusal, bilimsel eğitim hakkı, eğitim emekçilerinin hakları için hepimizin sorumluluğu olanı yapmaktı. Ücretsiz okul yemeği, yoksulluk, açlık sınırı altında yaşamak zorunda kalan çocuklar için eğitim desteği, eğitim emekçileri için insanca yaşam koşullarını sağlamaktı. Öğrenci Veli Derneği bir yılı aşkın bir süredir ücretsiz okul yemeği kampanyası yürütüyor. Edirne Veli Der, Edirne'deki tüm okullara ücretsiz su dağıtımı, dezavantajlı bölgelerdeki okullarda ücretsiz okul yemeği dağıtılması mücadelesini sonunda başardı. Mücadele sonunda kazanılan her deneyim yürünmesi gereken yolu bize gösteriyor.